Fikret arkadaşı Sami ile buluşacağı kahvede oturup çayını yudumlarken akşam evine satın alacağı otomobille dönmeyi hayal ediyordu. Senelerdir ufacık tamirhanesinde büyük bir azimle çalışıp ailesinin ihtiyaçlarını karşılamaya, onları rahat ettirmeye çalışıyordu.
Çamurda, yağmurda arabaların altını yatarak kazandı yani o parayı.
Kısa bir süre sonra ilerideki sokağın köşesinde Sami'nin kendisine işaret ettiğini gördü.
O geldiğinde kahvenin önünde bile almamış yani Fikret'i, yüz metre ileride almış.
İki arkadaş sıcak bir tavırla selamlaştıktan sonra yola çıktılar. Uzun ve zor bir günün başlangıcıydı bu. Kısa süren bir hal hatır sormanın ardından Sami Fikret'e parayı yanına alıp almadığını sordu. Genç adam cebini işaret ederek paranın yanında olduğunu söyledi. Sami gülümseyerek gaz pedalına biraz daha bastı. İki arkadaş gündelik olaylardan konuşarak Torbalı'ya doğru yol alıyorlardı. Fikret oldukça heyecanlıydı.